Merhaba değerli arkadaşlar, ben Ali Öğretmen. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. onuncu sınıf kimya tekrar testlerini çözmeye devam ediyoruz. İkinci kitaba geldik. İkinci kitap ikinci ünite bir ve onuncu soruları çöz, çözmeyle başlayacağız. İlk videomuzda hepimize kolay gelsin. Yararlı bir video olması dileğimle. Birinci sorumuz, kolloidal karışımlardan ışın demeti geçerken ışınlar saçılır. Fakat çözeltiden ışın demeti geçerken ışınlar saçılmaz. Buna Tyndall etkisi denir arkadaşlar. Kolloidal karışımları homojen karışımlardan ayırmak için kullanılan bir e, tekniktir. Çünkü e, kolloidal karışımlar homojen karışıma en yakın heterojen karışımdır. E, tek bir maddeymiş gibi homojen görüntüdedir. Ancak ışıkta e, asılı olan tanecikler e, belli olur arkadaşlar. Şu bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Kolloidal karışımlarda tanecik boyutu e, on üzeri eksi dokuz metre ile on üzeri eksi altı metre arasındadır. Yani bir nanometre ile bin nanometre arasındadır. bir nanometreden daha küçük parçacıklara ayrılan e, dağılan parçacıklar homojen karışım yani çözeltiyi oluştururken bir nanometre ile bin nanometre arasındaki tanecikleri çıplak gözle göremeyiz ama ışık etkisiyle görebiliriz. Onlara kolloidal karışım deniliyor arkadaşlar. Ama normal çıplak gözle baktığımız zaman e, tek bir maddeymiş gibi homojen görüntüye sahiptir diyelim. Evet, şimdi sorumuza geçelim. Görsele göre diyor A karışımı çözeltidir. Bakın A karışımda ışık saçılmamış. Yani tanecik boyutu bir nanometreden daha küçüktür. O yüzden A karışımı bir çözeltidir. Doğru. Her iki karışım bekletildiğinde dağılan parçacıklar dibe çökmez. Şimdi homojen karışımları heterojen karışımlardan ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi bekletildiğinde çökelti olmamasıdır. Ancak bu özellik kolloidal karışımlara da e, aittir. O yüzden e, B şıkkımızda yani ikinci yargımızda doğrudur. B homojen görünümlü heterojen karışımdır. Söyledik zaten, ifade ettik. Üçü de doğrudur. E şıkkını işaretleyip ikinci sorumuza geçiyoruz kıymetli arkadaşlarım. Evet, tabloda hetero, homojen ve heterojen karışımlara örnekler verilmiştir diyor. Maden suyu homojen, Türk kahvesi heterojen, çelik homojen, alaşım, süt heterojen, kolloidal, temiz hava arkadaşlar homojen, ayran ise heterojen. Tabloya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Yanlış arıyoruz. Evet, maden suyu çözeltidir. Evet, homojendir, doğru. Türk kahvesi ile ayran sıvı sıvı heterojen karışımdır. Yanlış arkadaşlar. Yanlış arıyorduk. B şıkkı Türk kahvesi çünkü sıvı artı katı heterojen karışımdır. E, süt homojen görünümlü karışımdır. Homojen süt homojen görünümlü kolloidal karışım ya da heterojen karışım denilir. Doğru. Temiz havanın bütün bileşenleri gazdır. yüzde yetmiş sekizi azot, yüzde yirmi biri oksijen gazı, yüzde bir de diğer gazlar işte hidrojen, helyum, argon, karbondioksit, karbon monoksit gibi gazlar doğru. Çelik tencerenin bileşimi ve özellikle her tarafında aynıdır. Çelik gördüğünüz gibi homojendir. Katı katı alaşımdır arkadaşlar. Bu da doğrudur. Yanlış cevap B şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza geçtiğimizde E, şekildeki kaplara belirtilen maddelerden ilave edilerek karışımlar oluşturuluyor. Buna göre oluşan karışımlardan hangileri heterojendir diyor arkadaşlar. Yani e, her yerinde aynı özelliği göstermeyen diyor. Tuz e, iyonik bir bileşiktir arkadaşlar. Polar bir çözücü olan suda iyi çözünür. Yani burada e, iyonlaşarak çözüldüğü için parçacık boyutu bir nanometreden çok çok daha küçüktür. Bu bir homojen karışımdır. Homojen karışım diyoruz. Yoğurtla su ayran oluyor arkadaşlar. Ayran heterojen bir karışımdır. Heterojen. E, zeytinyağı su zaten birbiri içerisinde karışmayan e, iki sıvıdır. Zeytinyağı apolardır arkadaşlar. Su ise polardır. Benzer benzeri çözer mantığından gidersek bunların birbirinin içerisinde çözülmeyecektir. Sıvı sıvı olduğu için emülsiyondur. Yani heterojen bir karışımdır. Heterojen. Toprak su arkadaşlar katı sıvı heterojen karışımdır. Bu da süspansiyona örnek verilebilir. Heterojendir diyoruz. O halde hangileri heterojendir? iki, üç ve dört doğru seçeneğimiz E şıkkı iki, üç ve dört olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçtiğimizde çözeltiler çözücü artı çözünenden oluşan homojen karışımlardır. Doğru. Çözücü ve çözünenin fiziksel hali katı, sıvı, gaz olabilir. Evet, bu da doğru. Tabloda bazı çözeltilerin çözücü ve çözünenlerin fiziksel halleri verilmiştir. Tabloya göre hangi çözeltide hata yapılmıştır? Hata yapılan çözeltiyi arayacağız. Pirinç alaşımı arkadaşlar katı katıdır. Doğru. E, kolonya su içerisinde alkol sıvı sıvıdır. Doğru. Nemli hava gaz içinde sıvı olacak. Sıvı içerisinde gaz demiş. Yanlışı bulduk arkadaşlar. Nemli hava diyoruz. C şıkkı e, doğru cevabımız. Şerbet su içerisinde katı şekerin doğru. Gazoz ise su içerisinde karbondioksit gazının çözülmesi. Bu da doğrudur. Yanlış arıyorduk. C şıkkını işaretliyoruz. Beşinci soruya geçiyoruz. Evet, yine polar apolar yapıyla alakalı bir soru. Muhtemelen moleküler olarak birbirine benzeyen maddeler karıştırıldığında çözelti oluşur. Evet, buna göre molekül modelleri verilen maddelerden hangileri su ile karıştırıldığında çözelti oluşur diyor. Arkadaşlar su bakın burada vermiş, yani size diyor ki şunu yapın. Oksijen sekizinci elementtir, iki, altı olarak dağılır. Lewis nokta yapısı bir, iki, üç, dört, beş, altıdır. Hidrojen birdir. bir olarak dağılır. Lewis nokta yapısı da birdir. Tek olan elektronlar bağ yapan elektron olacaktır. O halde şuraya bir tane hidrojen gelecek. Şöyle bir kovalent bağ oluşturacak. Buraya bir hidrojen gelecek. Burası da bir kovalent bağ olacak. Bakın şurada bağ yapımına katılmayan merkez atom oksijen olduğu için polarlığı belirlemede önemli bir kuraldır bu. Bağ yapımına katılmayan elektron çiftleri varsa yapıya direkt olarak polar diyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda oksijenle hidrojen fon kuralına da uyar arkadaşlar. Fon kuralına e, yani flor, oksijen ve azot elementleri hidrojenle bağ yapmışsa orada hidrojen bağı aktiftir diyebiliriz. Bakalım metan, karbon, dört tane hidrojenle bağ yapmış yapı apolardır. Bakın merkez atomda bağ yapımına katılmayan elektron çifti yoktur. O yüzden bu yapı hem simetriktir, simetrik kuralına da uyar, apolardır. O halde bu birinci e, maddemiz suyun içerisinde çözüm, çözünmez. Yani heterojen bir karışım olur. Birin olduğu şıkları hemen çıkartalım arkadaşlar. Zaten doğru seçenek hemen karşımıza çıkıyor. Üniversite sınavında bu tekniği kullanabilirsiniz eminseniz. Evet. Amonyağa bakalım arkadaşlar. Amonyak da yedinci elementtir arkadaşlar. iki beş olarak dağılır. iki beş. Değerlik elektron sayısı beştir. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın merkez atomda bağ yapımına katılmayan bir çift elektronu vardır arkadaşlar. Şu şekilde bağ yapacaktır. Açık yapısı şudur. Ee, bu şu elektronlar şu bağları itecektir. Yapının simetrisi bozulacaktır. Zaten merkez atomda bağ yapımına katılmayan elektron çifti varsa yapı polardır. Suyun içerisinde bir de çok iyi çözünür bu. Neden? Çünkü fon kuralına da uyar arkadaşlar. Hidrojen bağı, hidrojen bağı içeren maddeler suyun içerisinde, yani yine hidrojen bağı içeren bir maddenin içerisinde çok iyi çözünürler. iki çözünür. üçe baktığımız zaman hidrojenle klor iki atomlu yapılarda polarlık apolarlık çok basittir. Atomlar aynıysa yapı apolar, farklıysa polardır arkadaşlar. Yani kutupludur. Klorun elektronegativitesi daha büyük olduğu için burası kısmi negatif, burası da kısmi pozitif olacaktır. Elektronlar daha klora daha yakın olduğu için o yüzden kısmi negatiftir. O halde bu yapıda polardır. E, amonyak daha iyi çözünür ama hidroklorik asit de suyun içerisinde çok iyi çözünür, çözelti oluşur. Evet, altıncı soruya geçelim. altıncı sorumuzda yoğunlukla alakalı mı? Bakalım. Saf X, Y, Z sıvıları ile ilgili bilgiler şöyledir. Aynı sıcaklıkta yoğunlukları D Y büyüktür D X'ten, o da büyüktür D Z'den. Yani Y en altta olacak. Ee, bakalım X sıvısı Y sıvısında çözünüyor. O zaman X, Y en altta olacak arkadaşlar. Çözünüyor. Bakın gitti, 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 gitti. Arkadaşlar çözünüyor demiş. İşte doğru seçeneğimiz B şıkkı. Diğer şeyi okumamıza bile gerek yok. Z sıvısında çözünmemektedir. Yani diyelim ki D Y polarsa, Y, Y polarsa X de polardır. E, Z ise apolardır deriz. E, yoğunluğu en düşük olduğu için Z yukarıda kalacaktır. X ve Y aşağıda kalacaktır ve çözelti oluşturacaktır. İkisi benzer olduğu için. Karışımın son görünümü aşağıdakilerden hangisidir demiş. B şıkkıdır. Anlamışsınızdır diye e, geçiyorum yedinci soruya. yedinci sorumuzda ne varmış arkadaşlar? Bakalım. Şimdi yedinci sorumuzda evet, maddelerin birbiri içerisinde çözülmesi için benzer molekül yapılarına, yani benzer benzeri çözer mantığına uyması gerekiyor. Uyması gerektiği bilgisini öğrencilere aktarmak isteyen kimya öğretmeni sınıfta üç farklı sıvı bulunan kapları getiriyor. Evet, A, B, C. Bu kapların içine aynı miktarda su ilave ettiğinde öğrenciler A ve C'nin homojen karışım. Evet, şu homojenmiş arkadaşlar. Yani suda çözünüyor. Bu da homojenmiş. Homojen. Suda çözünüyor. B'nin ise heterojen. B heterojen olacak. Heterojen yani çift görünümlü ayrı ayrı maddeler gözükecektir diyor.
Buna göre diyor ifadelerden hangileri doğrudur? Evet. Su değil mi arkadaşlar? O halde bu mavi şey polar olması lazım. Alkoller polardır arkadaşlar. O halde suyun içerisinde, yani polar olan dihidrojen monoksit suyun içerisinde bir çözelti oluşturur. Polar polar olduğundan dolayı. B zeytinyağıdır arkadaşlar. Evet, yani zeytinyağı apolardır. Apolar. E, apolar bir madde polar maddede çözünmez. Heterojen emülsiyon olur arkadaşlar. E, B de doğrudur. C'ye baktığımız zaman karbon tetraklorür olabilir. Arkadaşlar karbon tetraklorürü üzeri, yukarıdaki soruda da görmüştük. Şurada göstereyim hemen. Şu karbon tetra, e, yok metanmış arkadaşlar. Karbon tetrahidrürmüş bu. Bunun aynısının klorürlüsünü düşünün. Apolar bir yapıdır arkadaşlar. Klor, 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 klor. Arkadaşlar bu apolar bir yapıdır. Apolar polarda çözünür mü? Hayır, çözünmez. Heterojen bir karışım oluşturur. Ama C'nin homojen olduğu bilgisi verilmiş bize. O halde üç kesinlikle yanlıştır. O halde doğru seçeneğimiz bir ve iki D şıkkı. Arkadaşlar kitapta bu sorunun cevabını A şıkkı olarak göstermişler. Ancak basım hatası yapmışlar. Kesinlikle e, sorumuzun cevabı bir ve iki olacaktır. sekizinci sorumuza geçiyoruz. Oda koşullarında yüz gram suda en fazla yirmi beş gram tuz çözünebiliyor. Buna göre oda koşullarında bulunan kütlece yüzde yirmilik tuzlu su çözeltisine tuz eklemek, su buharlaştırmak, su eklemek işlemleri sabit sıcaklıkta ayrı ayrı uygulandığında hangilerinde çözeltinin kütlece yüzde derişimi değişir diyor. Evet, değişir. Bakın kütlece yüzde derişimi. Normal doymamış bir çözeltiye çözün, çözünen madde eklemek veya o çözeltiden su buharlaştırmak derişimi değiştirir kıymetli arkadaşlar. Su eklemek de derişimi değiştirir. Yani buradaki üç şey doymamış bir çözelti için nedir? E, geçerlidir. Hatta şu su eklemek doymuş çözeltiler için de geçerlidir. Ancak bize bakın bir bilgi vermiş. Dikkatli olacağız. Bu, bu gibi sorularda dikkat. En önemli şey dikkattir. Oda koşullarında yüz gram suda en fazla yirmi beş gram tuz çözünebiliyor. Şimdi bizim kütlece yüzde derişimimiz nedir? Kütlece yüzde derişim eşittir. Çözünen madde, çözünen bölü çözelti, çözelti çarpı yüz değil mi? Bakalım bizim oda koşullarında yüz gram suyumuz yirmi beş gram tuz çözdüğü zaman yüzde kaçlık bir çözelti oluşuyor? Yüzde kaçlık bir çözelti doymuş çözeltidir. Hemen bakalım yirmi beş gram tuzun içerisinde tuz yüz gram suyun içerisinde çözünürse yüz artı yirmi beşten yüz yirmi beş gramlık çözeltimiz olur. Bakın çözünen bölü çözelti diyor. Birçok öğrenci arkadaş burada direkt suyun ifadesini yazıyor ve sonuç yanlış çıkıyor maalesef. Çarpı yüz diyoruz. yirmi beşte yüz yirmi beş sadeleşir beş. beşte de yüz sadeleşir yüzde yirmilik bir çözelti.
Demek ki su yüzde yirmilik derişime ulaştığı zaman doymuş bir çözelti oluyor. E, doymuş çözeltiye tuz eklesek içinde çözünür mü? Hayır, çözülmez. Dibe katı olarak çöker. O halde derişimi değiştirmez. Su buharlaştırırsak, su buharlaştırırsak buharlaştırdığımız su oranında tuz dibe çökecektir. Derişim zaten doymuştur. E, derişim değişecek mi? Değişmez arkadaşlar. Ama doymuş bir çözeltiye su eklersek, saf su eklersek ne olacaktır? Doymuş çözelti doymamış çözeltiye, yani seyreltik çözeltiye dönüşecektir. O halde sadece ve sadece bu işlemlerden üçü yaparsak derişimi değiştirebiliriz. C şıkkını işaretliyoruz. dokuzuncu sorumuza geçiyoruz kıymetli arkadaşlarım. Güzel bir soru. Üniversite sınavında çıkabilir böyle bir soru. Dikkat sorusu. Aynı koşullarda yoğunlukları birden ve birbirinden farklı olan iki ayrı sıvı eşit hacimlerde, bakın bu kelime önemlidir. Eşit hacimlerde karıştırılıp çözelti elde ediliyor. Çözelti oluyormuş. Evet, buna göre oluşan çözelti ile ilgili ee, ne diyor? İfadelerinden hangileri kesinlikle, evet bu ifade de çok önemlidir. Kesinlik bildiren e, sorulara çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kütlece yüzde derişimi ile hacimce yüzde derişimi birbirinden farklıdır. Tabii ki farklıdır arkadaşlar. Yoğunlukları birbirinden farklı olan e, çözeltilerde eşit hacimlerde e, mesela hacimler yüzde elliliktir. Hacimce yüzde derişim kesin yüzde ellidir ama kütlece yüzde derişim yüzde elli olmaz. Niye? Çünkü yoğunlukları birbirinden farklı arkadaşlar. Tamam mı? Yani şu doğrudur. Kesin doğrudur. Kütlece yüzde derişim ve hacimce yüzde derişim birbirinden kesinlikle farklıdır. Hacimce yüzde derişim eşit hacimlerde dediği için arkadaşlar kesinlikle bu da doğrudur. Kütlece yüzde derişim yüzde elliden büyüktür. Büyük de olabilir, küçük de olabilir. Çünkü bize birden ve birbirinden farklı diyor. Birden küçük mü, büyük mü onu söylemiyor arkadaşlar. Büyük de olabilir, küçük de olabilir. Burada bir kesinlik yoktur. O halde kesinlik olan B ve C, şey, bir ve ikidir. Yani B şıkkımızdır. Evet, ilk bölümün son sorusuna geliyoruz. Son soruyu da şöyle çözelim. Böbrek kandaki metabolik atıkları süzerek kanın temizlenmesini sağlar. Evet, nefronlar yardımıyla kanda, kandaki üre ve ürik asidi vücuttan uzaklaştırıp idrar torbasına gönderir arkadaşlar. Böbrek görevini tam olarak yerine getirmeyecek durumda diyalize gider, girerler. Diyaliz kolloidal ayırma yöntemidir. Hangi ayırma yöntemini kullanarak kanın temizlenmesini sağlar? Çok basit. A şıkkı diyoruz. Diyaliz diyoruz. Diyaliz kolloidal karışımları, yani e, büyüklüğü bir nanometre ile bin nanometre arasında olan tanecikleri e, sıvıdan uzaklaştırabilir. Yani A şıkkını işaretliyoruz. Birinci bölümü, ikinci kitap, e, ikinci ünite, birinci bölüm bitirmiş oluyoruz. İkinci kitap, ikinci ünite, ikinci bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.